Herhalde şimdi. Onu vahşi atı terbiye eder gibi beynimizdeki duygulardan sorumlu sinir sisteminin bir bölümü olan limbik sistemi. Bak bir daha söyleyeyim. Vahşi, bu çok önemli. Bak vahşi atı terbiye eder gibi beynimizdeki duygulardan sorumlu şehvetten, öfkeden, gadaptan, alakadan, yani nefretten, sevgiden sorumlu sinirler var. Sorumlu, beyinde bu duygulardan sorumlu sinir sistemi var. Bunların toplandığı merkeze felsefede, yani biyoenerjide, tıpta, psikiyatristler, psikologlar bunlar limbik sistemi demişler. Onların tabiri bu. Limbik sistemi, bölümü olan limbik sistemi yönetmeyi başaran kimse nefis terbiyesini ve böylece enfüs alemini başarmış olur. Yani o duyguların merkezidir. Orada sorgulama, yargılama, sentezleme, dışlama, söndürme, ortaya çıkarma. Orayı kontrol edersen bütün duygularını kontrol ediyorsun. O sinir sisteminin merkezi. Duygularının sinir sistemi. Bütün duyguların sinir sistemi merkezi limbik sistemidir. Orayı da neyle şey yapacaksın? Ustad diyor ya, iman, itikatla ancak muvaffak olur orası. Başka olmaz mı? Olur ama tam olamaz. Yani Avrupalılar, gavurlar nasıl yapıyor? Eğitimle. Tahayyül, tasavvur, taakkul, tasdik, izan, iltizam, itikat. Gavura da itikat var. Yani eğer bunu ilimle yaparsa oraya hakim olur. Ustad onu ayırt etmiyor. Diyor ki ilim onu tard eder, cehil onu davet eder. Tanısan gider, tanımasan gelir. Korksan ağırlaşır, yerleşir. Korkmasan mahfi olur, gizli olur, kaybolur gider. Eğitim, eğitim. Peki biz gavur, yani felsefe eğitim dediğimiz, yani matematik, fizik dahi olsa, Avrupalıların eğitimi dahi olsa, yani bu bilgiler dahi şu anda anlattığım din değil. Değil de değil ama. Bu eğitim işte. Ama buna iman da yardım etse, iman da katkı sağlasa çok rahat yaparsın. Mesela şöyle bir duygu geldi. Orucunu aç. Veya çak onu. Bak ona, bu orama bak. Bir dakika. Dar bir dakika. Yani kontrol etmeyi becermemiz lazım. Kim olduğunu tanımamız lazım. Kim dedi bunu? Konuşmaktır o ya. Adam konuşuyor.
Enfüs alemine hakim olup yönetebilen lider, yani enfüse böyle hakim olup yönetebilen lider, karşı tarafın da kontrolünü ele geçirir demektir. Kendi kontrolünü ele geçiren orayı bitirir. İşte ihlas budur. İhlas niye güçtür? İhlas Allah için olmak, yani bu kontrolü imana vermek. Bu sistemi, bak vücudun sistemini beyine, beyin dima, dima itikada, itikat imana. Verdim ihlas oluyor. İhlaslı adam niye güçlüdür? Kendini yöneten, kendine hakim olan, kendini zayıf ve güçlü yönlerini bilip güçlendirebilen bir insan karşıki tarafı haydi haydi yapar. En zor buydu. En zor buydu. Çünkü en zayıf adam ihlassız adamdır. İşte cemaatta nasıl anlarız zayıf adamı? Kendini yönetmeyi bırakmış, kendini yönetmeyi bırakmış, başkasını yönetmeye, hakim olmaya, benim dediğim olsun, ben konuşulayım, ben tanınayım, ben bilineyim iddiası bu kesindir ama söylediğim. Böyle bir iddiada bulunan, böyle gözüken bir adam kesinlikle kendisine hakim değildir. Kesin mi? Kesin. A eşittir B ise kesin midir B eşittir A? Evet kesindir. Kendisine hakim olan böyle bir sufli davaya kalkmaz. Çünkü güç orada değildir. Güç buradadır. İnsiba ve inikas buradadır. Etki. Ya der ki adam, ulan ben bu adamı görünce, dinleyince çok etkileniyorum ya. Bu adam o nispette kendisine hakim demektir. O nispette hakimdir. Niye Resulullah'a 40 yıl şeyde rüyada gördüğü halde, şunu kapatsana bak şeyi, evet, bizim fedakar. Kapıyı kapat. Heh. Tamam. Tamam. Rahatsız ya akıl. Akıl fedaisi. Aklımızı anladı. Şimdi ne diyordum?
Resulullah 40 yıl.
Ha, gördüğü halde sahabe olamıyor. Resulullah bir anda görüsü oluyor. Bir adam o zaman. Çünkü Resulullah'tan iki şey bloke ediyor karşı tarafı. İnsiba, inikas. Onu boyuyor, bloke ediyor. O kadar hakim kendisine Resulullah. Ne kadar hakim Resulullah kendisine? Başkasını tamamen bloke edebilecek kadar.
Onu öldürmeye gelen dahi inanıyor.
İman ediyor. Ha? Eline kılıç düşüyor vesaire. Onun için güç burada. En büyük güç diyor. En büyük kuvvet diyor. Hatırladınız mı İhlas'ta?
Hı hı. Maşallah.
İhlastır. Yani ihlas ne demek? İmanı hakim kılmak. Duygularına imanı hakim kılmak. İhlas bu. Duygular neydi? Enerjiydi. En büyük güç, gücü elinde tutabilmektir. Kontrolsüz güç, güç değildir. Tahriptir. Çok acayip. Ve adamın içine bile girersin yani.